Bu ayetler yedi ayettir. Bunlara Es-Seb'ül Münciyat yedi kurtarıcı deniyor. Yedi kurtarıcı ayeti gerime, bir tanesi buradadır. Hud suresindedir de oranın tefsirinde bunu yazdım. Biri bu ayettedir. Bunlar işte Tevbe 51, Yunus 107 diye sayıyor. Efendi Hazretlerimiz Evrad-ı Baha'yı okurdu her gün. Evrad-ı Baha'ya Şah-ı Nakşibendi Onda da bu yedi ayet var. Ama esas kaynağı neymiş? Hz. Ali Efendimiz'in rivayetiymiş. Çünkü Şahin Akşemen Hazretleri virt çıkarttı. Kendi kafasına mı çıkarttı? Toplamayı şekil olarak kendi yaptı. Ama o virtlerin her biri ayette veya hadiste veya meşayihin bir virdinde var mı? Var. Çünkü bizim usulümüzde zaten uydurmak diye bir şey yok. Hep ittiba. Yani uymak var. Bak bu da Hz. Ali Efendimiz'den geliyor. Buyuruyor ki Seb'u ayet Kur'an-ı Kerim'de 7 ayet var. Men kim bunları okursa i̇bn Acibe tefsirinden kaynak vermişim. Sonra İmam Deyrebi Efendi babamızın kaynağıdır. Mücerrabat. Oradan da kaynak vermişim. Bunları kim okursa evhamela ma'u yahut yanında taşırsa yani siz okumaktan çok taşımak biraz daha kolayınıza gelir. Ama onu bilmem. Levin dabaqatis sema alel ard gök yere kapansa üstüne tabaklansa şimdi beprem bekleniyor. Diyorlar, en az 7 şiddetli olacağını, bakan açıklamış geçen gün. En az 7 şiddetli olacağını söylemiş. İşte efendim, 10 sene içinde diyor. Tabii evlerimizi sağlam yapalım, sağlam evlerde oturalım. Kiracıysak da, ev sahibiysek de, bu ev benimdir diyerekten de çürük evde oturmak caiz olmaz. Yani hatta haramdır da denebilir, deprem raporunda sağlıklı çıkmıyorsa. وَلَا تُلْقُوا بِيَدِيكُمُ لَتْتَهْلِكُمْ Kendinizi tehlikeye atmayın, âyetine muhalefettir. E, tedbir almak da lazımdır. E, tabii bir de bunun dua faslı var. Biz de dua da edelim yani, evvelki cenizelerden evvel... ...yani böyle bir bakan, bakan da açıklamada yapmamıştı. Tevfik abinin rüyalarıyla biz millete demiştik onu. Hakikaten de oldu, keşke olmayaydı ama... E, ...secdeler bir şeyler de yapmıştık yani. Üç kere toplanmıştık bizim mescitte sabah. Yine bir şeyler de yapmak lazım. İlan ederiz inşallah. Yani çünkü ne olursa olsun dua ile bela döner yani bu ayet hadisle sabittir. Belki daha az olur. En az yedi ne demek ya? En az yedi ne demek ya? Yani bilmiyorum bakan ki beyefendi açıkladı dediler. Haberlerde duydum yani. Efendim şimdi burada diyor ki bak bu yedi ayeti kim okursa veya taşırsa gök yere kapansa. Yani böyle. Tabağın üstü var ya zaten. Gök yere böyle oldu. Sen nerede olacaksın? arada köfte olur. Ama lece Allah ferece men min emri. Bu ayetleri okuyana veya taşıyana Allah ken o düştüğü dardan bir çıkış yaratır.